At F4'e git.
Vezirim, atı ikna et.
Aa, olamaz. Bu resmen şike. Satranç kurallarına aykırı.
Kurallar ha? Ben kurallara inanmam Selena.
Kurallara inanmıyorsan neden oynuyorsun? Kuralsız hiçbir oyun olmaz.
Demek öyle. Peki bizim dünyada oynadığımız oyunun kuralları var mı sence Selena? Kazanabilmek için canımızın istediği kılıklara girip durmuyor muyuz?
Kılığa mı? Sen insan kılığına girebiliyor musun gerçekten?
Evet, olabilir. Ben de dünyada insan kılığına giriyor olabilirim Selena.
Peki insan kılığındayken kimsin? Açıklasana.
<laughs> O kadar çok kötü var ki kim olduğumu bulamıyorsun değil mi Selena? <laughs> Beni asla bulamayacaksın. Hiç tahmin etmeyeceğim bir yerdeyim. <laughs>
Ya anladım. Karanlığın, kötülüğün büyük prensi Hades kim olduğunu söylemekten çekiniyor ya da korkuyor mu?
Of Selena, bunlar çok ucuz numaralar. Akla sıra beni tahrik edip dünyadaki kimliğimi öğreneceksin ha? <laughs> Kurnaz Selena seni. <laughs> Ama bence asıl sen adamlarına sahip çık. Baksana. <laughs>
Aa, ne oluyor orada? İnanmıyorum. Bütün oyuncularımı kandırıp kendi sahana çekmişsin.
Savaşta her yol mübahtır Selena. Ve ben savaş oyunlarını kazanmayı iyi bilirim. <laughs> Bir dahaki sefere hatırlat, seni yine yeneyim. Ama şimdi gitmem lazım. Görüşürüz. <laughs>